Mart ayı kadın ayı diyoruz. Mart kadınlara ait bir ay. Sürekli olarak kadın haberleri vereceğiz diyoruz. Ama kadın haberleri vermek sadece şu kadın şuraya CEO oldu, buraya genel müdür oldu. Ay ne başarılı kadın, Allah'ım hayran olun hepiniz. Böyle değil. Kadınlar da erkekler gibi kendi yollarını seçebilirler. Kendi istedikleri yollara elbette gidebilirler. Başarıysa başarıyı da kazanabilirler. Hayallerinin peşinden gitmekse onun peşinden de gidebilirler. Şimdi böyle birini tanıtacağız size. Adı Aslı Aksoy. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri ODTÜ'den mezun oldu. Yıllarca yöneticilik yaptı ama aklı hep Ege'de kaldı. Radikal bir karar aldı genç kadın. Şimdi Muğla'da hayatını nasıl kazanıyor? İzleyelim.
Eken, üreten, ektiğini emekle üreten, büyüten, büyüttüğünden ekmek yiyen bir çiftçi oldum. Beyaz yaka bir çiftçi oldum.
Aslı Aksoy, İzmir'de doğdu büyüdü, iyi bir eğitim aldı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul'da tekstil ve gıda üretim alanlarında pazarlama müdürü olarak çalıştı ancak bir türlü mutlu olamadı.
Sonuçta nasıl mutlu olduğunuz, çalışırken para kazanmak, bir şekilde kurgulayabilmeyi arzu ediyordum. Toprakla uğraşmak bana her zaman çok güzel gelmiş, çok keyifli bulduğum bir konuydu.
Hayatı New York'ta ilk kez yediği kuşkonmazla değişti.
Kuşkonmazı tanıdım. İlk defa bir et yanında servis edilen kuşkonmazı tanıdım. Bizim burada işte tilkişen, tilki kuyruğu, acı ot, sarmaşık gibi bildiğimiz yabani kuşkonmazın kültüre alınmış o cinsinin ne kadar farklı bir lezzet olduğunu orada keşfedip daha sonra bunu araştırmaya başladım.
Beyaz yaka bir çiftçi oldu Aslı Aksoy.
Dolayısıyla ben de önce küçük deneme bahçeleriyle başlayarak, bu işin pazarını araştırmaya başlayarak bu işe girme kararı verdim.
Kuşkonmazın kilosu 35 lira. Aslı Aksoy yanında komşusu olan kadınları çalıştırıyor. Tarım yaptığı arazisini 42 dönüme çıkardı. Hem sevdiği işi yaparak para kazanıyor artık hem de kuşkonmazın daha fazla tanınması için çaba harcıyor.
Buradaki kadınlardan birlikte çalıştığım ekip arkadaşlarımdan öğrendiğim inanılmaz fazla şey var ve ben bunları çok daha fazla insana kuşkonmaz aracılığıyla bu ürünle, bu özel ürünle anlatmaya çabalıyorum.
Güzel. Hayalinin peşinden git kardeşim. Neyse o, onun peşinden git ve mutlu ol.